Sayın Türkiye Muhtarlar Konfederasyon Başkanım, değerli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, çok kıymetli Pendik'te birlikte omuz omuza görev yapmaktan onur duyduğum kıymetli muhtar arkadaşlarım. Öncelikle hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Sayın Başkanım, Muhtat Derneğimizin 3 yılda bir gerçekleşen dernek seçimini burada bugünün anlamı dernek seçimini ve yönetimini tekrar seçmek için bugün toplanmış bulunmaktayız. Ben program akışına göre eğer uygun görürseniz divanın oluşmasıyla alakalı bir teklifi olan arkadaşlarımız bulunmakta. Hızlıca uygun görürseniz arkadaşlar divanı oluşturalım ve sözü bundan sonra da divana bırakmış olalım. Bizler aşağıda imzası bulunan Harun Yıldırım, Hüseyin Ekşi, Şükrü Aydemir, Hülya Büyüktopçu, Davut Genç, Adem Arı, Şemsettin Dağcan, Hüseyin Akdeniz. Divan Başkanlığı'na Türkiye Muhtarlar Konfederasyon Başkanı Sayın Kadir Delibalta'yı, Divan Katip Üyeliğine Recep Alkan, Divan Üyesi Seval Özkan, Semra Özkaya'yı teklif ediyoruz. Teklifimizi kabul edenler, divanımız hayırlı olsun. Sayın Başkanım divana...
Ben başkanıyım demiyorum, ben hizmetkarıyım. Hepiniz başkansınız. Lütfen kendinizi bir alkışlar mısınız? Bu İstanbul'un başarısıdır. İstanbul'dan 6-7 arkadaşımız yönetime girdi. Biraz kısa bilgi vermek istiyorum. Harun, bana izin veriyor musun biraz? Burada İçişleri Bakanlığı'nda 2,5 saat Bakan Yardımcımız ve İller İdaresi Genel Müdürümüzle yasayı masaya yatırdık. Hemen hızlı şekilde üzerinden geçtik. Marmara Trakya Muhtarlar Derneği'ni kapatıp bu yapıya katılıyorum dedi. Yani ben demedi.
Biz dedi, biz olmayı bildi. Harun gibi kardeşlerimizin sayısının ülkede çoğalmasını istiyoruz. Demokrasi birbirini kırma, üzme sanatı değildir, uzlaşmaktır. Bugün de buradan inşallah uzlaşarak salonu kapıdan çıkarken hepiniz kol kola, Pendik'e bu yakışır diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kongremiz hayırlı uğurlu olsun. Fazla mı konuştum?
Sevgili muhtar arkadaşlarım, bunu yukarı kaldıramıyorum. Çok heyecanlıyım. Sizin gibi kıymetli meslektaşlarımın karşısında konuşmak, mahalleli karşısında konuşmaktan daha zor. Bunu buraya geldiğiniz zaman daha iyi anlıyorsunuz. Bizler 12 yıldır bu görevi sürdüren Sayın Dernek Başkanımız Harun Yıldırım'ın rakibi olarak bu kürsüde bulunmaktayım. İnşallah başarının heyecana ve bağlı bulunduğu kuruma endeksli olduğunu düşünerek muhtarlık kurumuna inanılmaz saygımı sizlere beyan etmek istiyorum. Ayrıca heyecanımı da görevime yansıtmak adına daha güzel şeyler olacağını düşünüp Harun Yıldırım Başkanımız da destekleriyle gülecek bir şey yok. Biz kaybedersek biz onlara destek vereceğiz. Sonuçta amaç
Kesinlikle doğru. Aynen destek.
Pendik Muhtarlar Derneği'nin menfaati doğrultusunda 36 muhtarın ortak menfaati. Bu konuda bunun sözünü veriyorum. Seçimden önceki şu an neyse seçimden sonra da bütün arkadaşlarımla iletişimim aynı olacak. Bunun da sözünü veriyorum. Bizler ciddi seçimler geçirmiş muhtarlarız. Bu seçimler arada hayatımızın içinde olan seçimler ama hayatımızın seçim olmadığını düşünenlerdenim. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Bizler Pendik Muhtarlar Derneği'nde bir bayrak değişimi ihtiyacı olduğunu düşünerek, haddimi aşmamı düşünürseniz, yeni bir bayrağı taşıyan arkadaşınız olmak istiyor ve sizlerin de fikirlerine, düşüncelerine danışarak daha güzel işler yapmak, bütün kurumlarla şu an olduğu gibi daha da iyi iletişim kurmak için sizlerin karşısında aday olarak bulunmaktayım. Hepinizin desteğini bekliyorum. Bana oy veren vermeyen bu bir seçimdir ama seçim saatinden sonra, oy kullanımından sonra hayat devam edecek. Hayat bu ana kadar değil. Bunu da size arz etmek istiyorum. Hepiniz yetişkin insanlarsınız. Hepinize saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, Mustafa abinin sözlerini çok kıymetli ve değerli bulduğumu öncelikle ifade etmek istiyorum. Öteden beri hep söylediğimiz gibi biz bir aileyiz. Ben bunu hep altını çiziyorum. Kimse dört dörtlük değil. Hepimizin hataları olabilir. Çok uzun yıllardan beri sizlerin vermiş olduğu ve sizlerden önceki muhtar arkadaşlarım vermiş olduğu yetkiyle, onurla bu görevi uzun yıllardan beri yürüttüm. Bugün yine karşınızda 3 yıl daha sizlerden yetki isteyerek yine karşınızdayım. Hepiniz daha eskiler var aramızda, yeni seçilen arkadaşlarımız da var. Ben her zaman kamu kurum ve kuruluşlarıyla ortak paydada buluşmayı, kavga eden bir dil değil, uzlaşı bir dili bulmak adına tıpkı 1800'lü yıllarda temeli atılan bu güzide kurumun maksadı devletimizle milletimizin arasında bir köprü olmak. Tanımı bu arkadaşlar. Derneğimizin de farklı dernekler gibi algılanmasın burası. Hepimiz Anadolu'dan gelmiş ailelerin birer temsilcileriyiz. Hepimizin bulunduğu noktalarda bir dernekler var. Ama o dernekler farklı bir yapıda, bizim derneklerimiz farklı bir yapıda. O yüzden bizim derneğimiz de tıpkı devletimizle milletimizin arasında bir köprü olan bizler, ben de sizlerin bana vermiş olduğu yetkiyle kamu kurum ve kuruluşların arasında bir köprü. Bu köprüyü uzun yıllardan beri sağlam temeller üzerine at. Eleştiri olabilir. Eleştiri olabilir. Kimse dört dörtlük değil. Lakin bu görevi 36 muhtarımıza ayağına taş değmeyecek şekilde yerine getirmeye çalıştım. Bundan sonra da daha da daha da güçlendirerek devam ettirmek için bir kez daha karşınızdayım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize çok saygı duyuyorum. Çok uzun yıllardan beri hiç kimseyi incitmemek için bulunduğum bu görevde birisine en ufacık bir kalp kırıcı bir şey yapmamanın hassasiyeti içerisinde oldum. Ben değil, tıpkı Türkiye Muhtarlar Konfederasyon Başkanımızın dediği gibi, evet bizim mimarı Kadir Delibalta'dır arkadaşlar. Şükranlarımı sunuyorum. Tüm Türkiye'yi karış karış gezen, Birlik beraberlik uğruna birçok kendi ailesinden, işinden, gücünden fedakarlık eden bir abimiz. Böyle bir Türkiye Muhtarlar Konfederasyon Başkanı'na sahip olduğumuz için de bence çok şanslıyız. Hepinizi birazdan kullanacağınız oylarda bundan sonraki 3 yıllık seçimde bizleri temsil edecek olan yönetimi seçeceksiniz. Sizler en doğrusunu bilirsiniz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Muhtarı.
Evet, değerli divan, değerli muhtar arkadaşlarım, değerli basın, herkes saygıyla selamlıyorum. Yeni seçilen yönetime de ve Mustafa kardeşimize de tebrik ediyorum. Sevdiğim iki, hep 36 muhtarımızı da seviyorum. Tabii seçim öncesi tatsızlıklar oldu.
Değerli başkanım, değerli muhtarlarım, ilk önce bu genel kurul hepimize hayırlı uğurlu olsun. Harun Başkanımı tebrik ediyorum tekrar. Sadece şunu söylemek için geldim buraya. Seçim bugündü, bitti. Seçimden sonra yine aynı el ele kenetleneceğiz. Bir sıkıntı yok. Herkese saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli muhtarlarım, hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. İsmail Çatak, Fatih Mahallesi muhtarıyım. Biz 6 ay oldu muhtar seçileli. Kendi bölgemiz Pendik'te 5. bölge olarak geçiyor. Tabii bu süreçte derneğimize nasıl katkı sağlarız, neler sunabiliriz? Bu bağlamda kendi aramızda da istişareler edip bir araya geldik. Fakat baktık olay başka bir boyut kazandı.
Öncelikle Harun Yıldırım Başkanımı tebrik ediyorum. Güzel bir seçimle, güzel bir sonuçla tekrar 3 yıl daha bizim ortak güven oyumuzu alarak Pendik Muhtarlar Dernek Başkanlığı görevini kazanmıştır.
Onu tazelediğiniz için. Mustafa abinin söylediklerini de takdirle karşılıyorum. Her zaman dile getirdiğimiz gibi biz bir aileyiz. Az önce de seçimden önce de aynı şeyi vurguladım zaten. Tabii ki seçimlerde böyle türlü şeyler yaşanabilir.
Yaşanacak.
Bunlar gayet normal olan şeyler.
Sayıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Harun Yıldırım 2, 4, 6, 8.
Bozmuyoruz. Evet.
Evet, bozmayın.
Fotoğraf alalım şimdi.